Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine PK XD'de oynuyoruz. Ama bu sefer ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. PK XD'yi dolaşacağız. <clears throat> Birlik ayıcığı var. Birlik ayıcığı var. Hamide mi? Heh. Buldum. Evet. Ya telefona bak ya. Tamam. İyiyiz şu an. <gasps> Akkor kaplanı Olive. Ben de hediye almayı severim. Bana kimse hediye vermiyor. <clears throat> Öbürkü videoda şey yapmıştım. Adımı kodumu gözleyen bütün hiçbiriniz arkadaşlık isteği atmamı istemez. <gasps> Bu Luluka mı? Luluka mı bu? Hayır, Luluka değilmiş. Luluca. Bekle ya, benim bu peti çıkarmayayım. Başka bir pet çıkaracağım. Köy tilkisi. Bence o sinir olduğum oyunu ben yine oynamak istiyorum. <clears throat> Çünkü onu kaybetmiştik. Bunu bu sefer kaybetmeyelim diyorum. Evet, girdik. <clears throat> Ben yine buradan gitmeyeceğim. Bu sefer buradan gideceğim. Ya <laughs> neyse kaybeteyim. Arkadaşlar iyi akşamlar mı? What's this? Hocam Aykut uçuyor. Hocam Aykut uçuyor. Uy, buldum bir şey. Bir yer buldum ama. Ah, burada biri var. Burada mı? Burada bir yerde. <gasps> Geldi. Yine başladı. Yine başladı. Yanlış emojiler attım full. Hayır, hayır, hayır istemiyorum. Git buradan. Gitme buradan. Öf, hep aynı yerlere gidiyoruz ya. Niye hep aynı yerlere gidiyoruz? Saklan. Saklan, saklan, saklan. Buradan o çıksın. Çıkmıştır inşallah. Amin.
Ha, ben de koydum. İnşallah o koyan kız tekrar bulur ya. Hadi birisi bulsun ama kimse bulmuyor. Tek benle o kız bulduk. Aa, birisi ölmüş. Öldü bile. Birazcık dans edelim. Ya ben bunu beğenmedim. Biri buldu. O bulan kız mı buldu acaba? Olabilir. Bu sefer ölmedik be. Bu sefer ölmedik. Aa bak şurada bir yerde var. Hemen gidiyoruz. Hemen. Uf, dans ederek gitmeyin. Şuradan dönüyoruz. Şuraya gidiyoruz. Think about what you ever feel. Gelme, gelme, gelme. Gelme lütfen. İnşallah burada durmuyordur. Tamam, buradan çıkmam gerek benim. <gasps> Hemen bulmam gerek onu. Hemen bulup almam gerek. Ama kimse savaşmıyor. Neyse öldürsünler. Öldürsün. Tamam çıkıyoruz. Yine çıktık. Çünkü öldük. <laughs> Acaba şunlardan alsam mı? Ama elmasım yetmiyor. Elmasım. Aa yok, bunu çevirelim. Hadi pet gelsin. Pet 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 pet. Tam para geldi. Zaten paramız yoktu.
Na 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 na. Acaba kaç elması mı oldu? Oha. Seviye mi atladım ben? Hayır, atlamamışım. <laughs> Seviye atlasam mı artık diyorum. Hunter sihirli lamba vardı ya. Onu yapalım. Ya da meyve görevi yapalım. Hadi. Meyve görevi yapmak istiyorum. Meyve görevi yapmak istiyorum. Şunu topla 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 topla. En zorunu 10 tane vermiş ya. Başka yok mu? 3 tane varmış bir tek. Bundan 20 tane varmış. Bunlardan çok var. Tam 5 oldu. Ya gidemiyorum. Gidemiyorum ya. Of. Tavşik merhaba. Merhaba tavşik. Aa, burada olması gerekiyor. Ha. Bak varmış. Şuraya gideyim. Artık. Aa. Alaaddin'in sihirli lambası. Tamam da aman ya. Zamanımızı kaybediyoruz şu an. Peki orada var, gidip alacağım. Süremiz bitmek üzere. Süremiz bayağı bir az kaldı. Bir tane eksik, bir tane, bir tane, bir tane. Ya en kolaylarını bulamıyorum ya. <clears throat> 10 oldu şu an. Görüyorsunuz ki. Süremiz çok azaldı. Süremiz çok azaldı. Süremiz bayağı azaldı o arada. Şunları da alırsam çok güzel olacak. Tamam tamam, koş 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 koş, şuraya şuraya şuraya. Şunları al al al. Zaten 15 tane gerek.
Tam tek şey kaldı. Şu kaldı. Hayır. Bitiyor sürem, sürem bitiyor. Sürem bitiyor, sürem, sürem, sürem. Ne kadar beceriksizim. <laughs> Tamam bitti, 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 bitti. Oh be, bitti. Tamam tamam, yaptık, yaptık, yaptık. <gasps> Petim büyüdü. Biraz uzun oldu bu video. Şimdiden diyeyim. <gasps> 44 elmasım oldu. Ondan alsam mı? Bilmiyorum. Ya da almayayım, biriktireyim ya. Aa, ben şunu mu açsam? Ama reklam hiç izleyemem valla. <clears throat> Riff Hoca Serenetta mı? O ne be? Az içtiğim severler diyormuşum. <laughs> Belki parlak çıkar. Belki parlak çıkar yazmış. Ya bunlardan sadece bir kere mi alabiliyoruz? Bak. Arkadaşlar bilenler yazsın ya. Bu ne işe yarıyor? Aa, balık tutalım. Balık balık. Balık balık. Balık balık. Tut. Tuttu fırlattık derimi. <clears throat> Bütün videolarımı izleyin ha. Şey videolarımı da izleyin. Manifest. Ama Teoru'da yükledim şimdi. Az önce yükledim. Bir 10 dakika oluyor. Bas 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 bas. Ha, çok rahat yapıyorum lan. Kesin bu Japon balığı. Koi balığıymış. Seviye atladım. Aferin bana. <clears throat> Evet. Şimdi devam ediyoruz. 11 dakika <laughs> oldu. Demiştim size bu video birazcık uzun olacak. Hayır hayır hayır. Bir anda yere girerse çok üzülürüm. Ya. Bak yaptığına bak ya.
Çok şükür. Oha, bu ne? Yengeç boğası. Dur bir kere daha şey yapayım. <laughs> Çok iyi. Çok iyi oldu bu arada bu. Ne oldu buna? Baka girdi. Birazcık bekleyeceğiz galiba. Şöyle. İyi böyle. İnşallah bu da onun gibi değildir ya. Oha, bu ondan da beter. Ya bu ondan da beter ya. Balık kaçtı. <laughs> Bu balığımızı da tutalım, ben artık kapatıyorum. İnşallah güzel bir balık gelir ama. Çizgili gagalı balık geldi. Hadi sizi kocaman öpüyorum. Bir balıklarımı da göstereyim size. Bunlar var şu an. Daha yeni olduğu için hesabım. Hadi görüşürüz. Öptüm.